Aslında burada e, tamamıyla çıplak olmam gerekiyormuş. Çünkü o daha önce izlettikleri eski filme bakılacak olursa bayağı çıplak olmam gerekiyor. E, ateş beni sadece benim silüetimi gösterecek ve ateş olacaktı önümde. Ancak böyle bir şey tabii ki kabul edemem. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz ve böyle bir şeye hazırlıklı değiliz. Ben zaten değilim. Annem babam hiç değil, hemen kalp krizi geçirirler. E,
Annem baban çıplak olduğun zaman kalp krizi geçirdi.
e, doğal olarak çırılçıplak düşün ki izliyorlar sinemada, hiç hoş bir duygu değil.
Mayoyla falan görünce ne o ya?
Hayır, bu başka bir şey ama saçmalama.
Hafif enfak, para parazi.
E sen de soyundun aktüelde.
Nereye soyundum? Ben soyundum ama ben haberim yoktu ki o fotoğraflar çekildi.
Ha.
Hem ben soyunuyorum sana ne?
Zaten bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah. Soyunuyorum soyunmam. Vücut benim değil mi?
Sus ama öyle deme çünkü o fotoğraflardan sonra...
Sus dedi ya. Programın hakimiyeti kayboldu.
Evet öyle dedi. Çünkü o fotoğraflardan sonra e, dikkatimi çektin.
<laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? Duyuluyor mu? Duyulmadı mı?